Tabii Aydın'a, Muğla'ya, Bozdoğan'a, Kavaklıdere'ye, Milas'a büyük geçmiş olsun. Bugün bizim 5. yangınımız. İki tanesi çok büyük. Bunlardan biri malum Aydın Bozdoğan'da başladı. Bizim Kavaklıdere ilçe sınırlarımıza kadar geldi. Şu an devam ediyor. Burada da Milas ilçemizde Beçin bölgesinde geniş bir alanda başladı. Yangın akşam 5.30 saat 17.30 civarı. Tüm orman ekiplerimiz, Büyükşehir İtfaiyemiz, Milas Belediyemiz, yine kaymakamlığımız, jandarmamız, AFAD görevlilerimiz, Kızılay görevlilerimiz, STK'larımız ve bölgede bulunan tüm iş makinaları, termik santrallerin, yine beton santrallerin hepsi seferber oldu. İnşallah önünü almaya çalışıyoruz. Büyük oranda kolayladık. 260 personel, 63 araç, 20'nin üzerinde iş makinasıyla şu an müdahalemiz devam ediyor. Gündüz Jandarma Komutanlığımızın helikopteri, yine Tarım Orman Bakanlığımızın Orman Genel Müdürlüğümüzün helikopterleri, 3 helikopter müdahale ettiler. Büyük geçmiş olsun. Diğer tarafta da Orman Bölge Müdürümüz, Kaymakamımız Kavaklıdere'de, yine jandarma ekiplerimiz hepsi oradalar. Orada da büyük mücadele var. İnşallah oranın en kısa zamanda kontrol altına alınmasını diliyoruz.
Efendim, burası için yerleşim yerlerinde bir tehdit var mı?
Tabii iki köyümüzü boşalttık. Bir köyümüzde yaşlılar, diğer köyümüzün tamamını inşallah olmasın diye büyük gayret içerisindeyiz.
Kaç haneli, kaç nüfuslu efendim köyler tedbir amaçlı?
Köyler Çamova köyü, yine bir köyümüz daha vardı. Bizim çok kalabalık değil boşalttığımız yerler, tehlike arz eden yerleri boşalttık. 30 hane yakın.
Peki ne kadarlık bir alanda etkili efendim? Onunla alakalı.
Ya şu anda tabii gece bunu ölçmek zor ama geniş bir alan tabii.
Gece görüşlü helikopterlerimiz bu bölgeye
Şu anda yok ama akşam geç saatlere kadar müdahale ettiler.
Neden çıktığına yönelik bir çalışma.
Henüz daha onların araştırması devam ediyor. İnşallah araştırmalar bittikten sonra onlar da tabii havalar çok kurak, aşırı sıcaklar var. Bugün birçok yerde başladı. Hepsi değerlendiriliyor.
Hemen sabah herhalde ilk ışıklarla helikopterler gelecek.
Tabii helikopterler havadan karadan müdahale devam edecek ama inşallah sabaha kalmaz diye ümit ediyoruz.